Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bu videomuzda K Y K burs kredi sonuçları ne zaman açıklanacak ondan bahsedeceğim. Öncelikle geçen yıl başvurular on sekiz Ekim'de sona ermişti ve beş Kasım Salı günü sonuçlar ilan edilmişti. Bu senede benzer tarihlerde başvurular sona erdi ve sonuçlar da muhtemel benzer tarihte açıklanacaktır. Zaten arkadaşlar Kredi Yurtlar Kurumu Genel Müdür Yardımcısı Ali Özdemir'e soruyu sorduk ve o da cevap olarak yine Kasım'ın ilk haftasında açıklanacağını söyledi. Görselde de gördüğünüz gibi arkadaşlar resmi sayfasıdır. Son olarak şunları söyleyelim arkadaşlar. Sonuçlar açıklanınca taahhütname onayı nasıl yapılır, neler yapılması gerekiyor onlardan bahsedeceğiz. Görüntülü anlatım, taahhütname onayı ve sonuçlarla ilgili tüm videolar Rehber Hocam YouTube kanalında olacaktır. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Merak ettiğiniz soruları da yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.